Kanalıma hoş geldiniz. Önce bir yasal uyarı yapalım. Burada anlatılan bilgiler kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Burada portföy danışmanlığı yapılmamaktadır. Al, sat, tut tavsiyesi verilmemekte sevgili dostlar. Biz burada kendi şahsi fikrimi sizlerle paylaşıyorum. Siz de hisse alırken, yatırım yaparken kesinlikle araştırma yapmadan bir hisseni de almayın, yatırım yapmayın sevgili dostlar. Evet, sizlerle bugün Take-Two'yu konuşacağız. Take-Two nereye kadar gidebilir? Yeni takeover listesi olabilir mi? Uzun soluklu gidebilir mi? Bunları sizlerle konuşacağız. Biliyorsunuz takeover ile ilgili çoğu hisselerde açık oranı yüksek olan hisseler, imtiyazlı olan hisseler çok kriter var arkadaşlar. Yani açık oranı yüksek, biliyorsunuz bu yakın zamanda Uşak Seramik'te görmüştük bunu. Yani iyi niyetli veya kötü niyetli hisseleri ele geçirmek amacıyla, yani hisselerin yönetiminde söz sahibi olmak amacıyla yapılan bir şey. Lot toplama şeklidir bu takeover. Takeover hissesi olabilir mi Take-Two? Buna bakacağız. Biliyorsunuz merhum Mehmet Ali Yılmaz, rahmetli Mehmet Ali Yılmaz'ın onursal başkanı, biliyorsunuz yönetim kurulunun onursal başkanıydı Take-Two'nun. Onun vefatından sonra tabii ki ailesinden, şu anda baktığımız zaman aile bir yerlerin elinde. Biliyorsunuz Tekart Holding ilgili de AŞ ilgili yönetim kurulu başkanı, bakın burada zaten Tekart hakkında, Take-Two hakkında sayfasına girerseniz, araştırırsanız burada görüyorsunuz. 1973'ten beri kurulan bir şirket Tekart Holding. Tekart Holding biliyorsunuz holding, ama bu Take-Two olan Take-Two şirketi inşaat sektöründe olan bir şirket. Yani Tekart Holding değil şu anda Take-Two'nun, bakın burada sizlerle şunu söyleyeyim. Tekart İnşaat Ticaret Turizm Sanayi Yatırım diyor. Yani bu AŞ olarak geçiyor. Bir ayrı bir branşı. Şimdi tabii ki Take-Two'nun ellerinde ne var? Biliyorsunuz hem medya, daha çok Karadeniz tarafında biliyorsunuz Karadeniz medyası olarak Zigana TV, Zigana Radyo, Karadeniz Gazetesi, TVM gibi ulusal kanalları da var. Hem yerel hem ulusal kanalları var. Biliyorsunuz Zigana ilgili projeleri var. Alaçatı'da yeni Resort Zigana Alaçatı var. Yani devam eden projeleri var. Şöyle projelerine baktığınız zaman, girdiğiniz zaman bakın burada kendi web sayfasında Kadıköy Belediye Binası, Halkalı TOKİ Evleri, bütün projeler bunlar. Devam edenler tabii ki var. Burada Arnavutköy Karakolu, Fenerbahçe Marina, biliyorsunuz Marina'yı aldılar 40 yıllığına. Bunu beraber Koç Holding'le beraber aldılar biliyorsunuz. Bu da çok önemli.
bir konu. Spor salonu, Zigana Alaçatı. En son tabii ki Zigana Alaçatı var. Yani Akkuyu enerji tarafında da Akkuyu nükleer enerji elektrik santrali var. Şimdi çoğu branşta var. Restoranları var. Turizm sektöründe var. Yani bu hissenin evet olabilir mi? Ona bakacağız. Şimdi en son biliyorsunuz şirket bayağı buralarda sürünmüş. Yani 2020'den beri bir süre giden bir şeyi var şirketin. Şöyle baktığımız zaman 2 liralardan şöyle uzun vadeye bakalım. O göreceğiz. Tam net görelim arkadaşlar. Şöyle uzun vadeye baktığımız zaman bakın burada uzun vadede baktığımızda 4 lira bandını 2025'i görüyoruz burada. Şöyle gerilere gidelim. Bakın en geride şöyle 1 liralardan gelen bir şey. 2018'de 1 liraydı. Bakın burada 2021'de ise 2,5 liraya çıktı. Sonra tekrar burada 2022'de tekrar 3.83'e çıktı. Sonra 2024'te 7 liraya çıktı. Ve 2024'ten sonra bir düşüş yaşadı. Bakın burada tekrar 3.72'ye ve 2025 Nisan ayında hızlı bir şey yukarı çıkma başladı. Evet hocam, yani bu biliyorsunuz açıklık oranı %65 oranında falan olması lazım. Siz tekrar bakın kontrol edin ama %65 olması gerekiyor aşağı yukarı. Şirket artık burada çok pahalı değil arkadaşlar. Yani 13 liraya gitmiş. Oradan bir düzeltmesini yapmış. Çok güzel bir şekilde. 9.88, 9.40'a kadar gelmiş. Oradan tekrar iki tavanlı yukarı doğru gitti. Ve Cuma günü yani tavanı 4 milyona yakın bir lotla kapandı. Tabii ki pazartesi de yine tavana gidip oradan dönebilir mi? Ona bakacağız. Yani tavana gidip oradan dönebilir. Ama dediğim gibi zaten hissede brüt takas, kredi işlem yasağı, bütün yasaklar var. Onun için burada alsat yapamıyor kişiler. Alan kişiler alsat yapamadığı için bu hisse için aslında böyle tavan tavan gitmesi çok çok rahat bir şirket. Tabii ki önce biz nelere bakacağız burada? Hisseye girerken şuna dikkat edeceğiz. Kısa vadede bizim kısa vadede 10.34 çok önemli olacak. 10.34'ün altında sarkmalar olmadığı sürece kısa vadede şirket yukarı doğru gidecek. Eğer 13.41 geçilirse burada 13.41 geçilirse çok önemli. 13.41 geçildikten sonra tarihi zirvesi geçtikten sonra burayı katlama gibi lüksü, yani hemen hemen bir o kadar daha gitme lüksümüz var. Şöyle bakalım arkadaşlar ne kadar gider. Yani orayı geçtikten sonra bakın şöyle Hemen şuradan alalım. Buradan alalım arkadaşlar. %40'lık bir potansiyel görünüyor değil mi? Buradan aldığımız zaman bir bu kadar daha, yani 13 bandı eğer tarihi zirvesi geçilirse gideceği burada en yakın 17 bandı. Yani burada 17'ye kadar bir kere gidecek. Ve ondan sonra tabii ki alımlara göre takip edeceğiz hisseyi. Diğer rotasında 25'ler, 30'lar doğru bir hareket gelebilir. Ama dediğim gibi kısa vadede bizim takip edeceğimiz nokta 10.30, 10.35 bandı. Orta vadede şöyle hemen günlükte bakalım. Orta vadede bize ne bekliyor? Orta vadede baktığımız zaman da bakın şuranın altı kırılmayacak. Bakın burası çok önemli. Zaten buradan dönmüş. 9.40. Orta vadede çok önemli. 9.40 kırılmaması gerekiyor. Dediğim gibi burada bizim için önemli olan 12.30. Tabii ki ara direncimiz burada 12.30 var. Orta vade ara direnci 12.30. Şöyle baktığımız zaman ilk ara direncimiz 12.30 12.40 arası. Buralar çok önemli. Eğer burası da geçilirse, dediğim gibi hacimli bir şekilde geçilirse tabii ki yarın göreceğiz. Salı günü biliyorsunuz borsamız kapalı. 15 Temmuz kapalı borsamız. Çarşamba günü de daha net göreceğiz. Ama yarın büyük ihtimalle tavan aşacak. Bir düzeltme evet olabilir. Çünkü 4 milyon gibi bir büyük bir şeyle kapattı arkadaşlar. Alıcıyla kapattı. Tabii ki seans sonunda bunlar siliniyor biliyorsun emirler ama tekrardan bu şirkete rağbet olabilir. Çünkü ilk etapta gideceği yer 13.41 bandına gidebilir. 13.41'den sonra eğer orası hacimli bir şekilde geçilirse de dediğim gibi kısa vadede bir 17, 17'den sonra tekrar bakarız. Yani yeni TAKOVER hissesi olma yolunda bir şirket Tektu. Evet, holdingi var. Çeşitli alanlarda faaliyet gösteren bir şirket. Tabii ki arkadaşlar burada biz kimseyi yönlendirmiyoruz. Burada siz de kendiniz de hisseyi araştırın. Bakın hangi pazarda, hangi dalda. Bakın turizmde var, inşaatta var, enerjide var. Baktığınız zaman bütün alanlarda faaliyet gösteren bir şirket. Yani bunu iyi araştırın. Güzel bir şirket. Ona göre yatırım yapın. Kimseye de burada biz zorla hisseyi al, sat, tut tavsiyesi vermiyoruz. Biz sadece burada gördüklerimizi sizlere yansıtmaya çalışıyoruz. Tabii ki ben yukarı kartlar atacağım. Bizi takip eden dostlarımız illaki vardır. Eğer destek almak isterseniz de benim burada Instagram sayfamdan bana ulaşabilirsiniz. Şurada hemen mursel.birinci Instagram sayfamdan da bana ulaşabilirsiniz. Şuraya hemen Hemen şurada sizlere göstereyim arkadaşlar. Mursel.birinci Instagram sayfamdan bana direkt ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Şimdi şunu da söyleyeyim. Bugün saat 21.00'da canlı yayınımız var. Bütün dostlarımı da canlı yayına bekliyorum. Orada sizlerden gelen hisseleri inceleyeceğiz arkadaşlar. 21.30'da çok önemli. Pardon 21.00'da canlı yayınımız var. Sizlerden gelen hisselerin destek, direnç noktalarını ve BIST 100'ü yarın biz neler bekliyor? Bununla ilgili tabii yorumlar yapacağım. Sizlerden ricam kanalıma abone olmanız, beğeni ve yorum bekliyorum sevgili dostlar. Bir de önemli bir bilgi. Kartlara benim kanalıma katılmak isteyenler, grubuma katılmak isteyenler de mursel.birinci iki tane Instagram sayfamdan bana ulaşabilirsiniz. Kartlara önemli bilgi atacağım. Oradaki videoyu izleyin. Bizim yani önünüze ışık tutması için eskiden verdiğimiz, grubumuza verdiğimiz şirket hem de videosunu çektiğim şirketi kartlarda göreceksiniz sevgili dostlar. Tekrar görüşmek dileğiyle. Herkese iyi akşamlar.